Hadi çocuk korkuyor diyorum, sıcak girsin diyorum.
<laughs> Korkuyorum kardeş, yalan mı amına kodumun yaratıkları cins ya. Bir de sessiz sessiz geliyorlar ya, gizli gizli amına koyayım. Bir anda saldırıyorlar. Canım çıkıyor. İki şeyden korkuyorum, tamam mı? Ses duymuyorsun, ses duymuyorsun. Bir anda geliyor bu çocuğu. Diğeri de senin ananı sikeyim. <laughs> Senin ananı sikmekten korkuyorum diğeri de. <laughs> Kor. Yeni oyun.
Yok lan yaram.
Zorla hayatta kalma mücadelesi.
Ne?
Speedrun atıyorum artık arkaya arkaya. En hızlı sunucuya girme açma.
Ne ya?
Sağda davet yolladım. Baş...
Nerede bakayım?
<laughs> Hadi bakayım.
Ben, ben gelirim sen başla.
<laughs> Yayına gelenler de diyecek senin soyunu sikeyim ya diye. Hadi bakayım. Yıkılmadım ayaktayım. Dertlerimle baş başayım. Minecraft'ta yaşamıyordum ben bunu mesela.
He biliyorum.
Yani. Grafiği de kısayım amına koyayım. Belki grafiktendir diye onu da kısıyorum.
Kız bakayım.
Bacısını sikeyim.
Kız bakayım.
Bu sefer kimse gelmedi bak yayına direkt. Adamlar da ayakta kaldı.
Hadi bakayım.
Siktir etti. Be- bence bekleyecekler amına koyayım. Yayın on dakikayı geçti mi?
Aynen.
Tamam düzelmiş koş. <laughs> Yayın çünkü üç tur yayın on dakikayı geçmiyor.
He. <laughs>
Sen ne olur ne olmaz gene de hızlı gir de belki şu an bile düşebilirim. Hiç belli olmaz da. Deneyek. Gene bu sefer sana bir şey diyeyim mi?
Hadi bakayım.
Bu sefer iş yerinde uyanacak değil mi?
Ha.
Evet. Sıra sıra kardeş, sıra sıra.
Evet.
Anasının amına kadar koşacak şimdi. Hadi bakayım. Ben şuradan hemen grafiği de kısayım amına koyayım. Çok düşüyor aldı. F, F S R üç neyi bilmiyorum. Uygula dedim. Bölüm oranı falan şöyle ee, e, kamaşmayı kamaşma açık
Oo, küfürlü Madara yayın açmış. Hemen izlemem lazım bunu.
temas gölgeleri, optik bulutlar, gölge kalitesi. Tam şu an iyi gibi ya. Grafik kötü oyun. Grafik kötüyken bile iyi. Şu amcanın oğlunu ben kaldırmam bu sefer ya. Gel baba, gel baba. Abo. Bunları da aldım amına koyayım. Kendi kendine kalksın, kaldıranın bacısını sikeyim. Yıkılmadım ayaktayım. Dertlerimle baş başayım. Zalimlere, göt verenlere.
Grafikler en son al hadi.
Tabii canım tabii. Şu an en kötülerin civarında.
En düşüyor lan.
Hadi gel artık amına koyayım. Ben açıp gidiyorum aşağı doğru. Şimdi sen gelince düşme ihtimali de var. Sen gelirsen o da boşa gidiyor.
Bir şey yaptım. Eğer ki o bir süre oynayıp da ondan sonra giderse demek ki power'danmış. Power değişme zamanıymış. Yarağımın kafasını sen gelene kadar iki dakika kaldırayım hızlıca. Sen de gel lootla siktir olak gidek ya. Çok farklı bir tarafa gidek mi bu sefer ya? Şu an en güvenilir nere baba? Başlangıç atak. Zaten bahçesini sikim en zor dayık amına koyayım.
Ya bence en iyisi o sahil ya. Sahil dediğimiz yer ya. Silah mermiye de yakın.
He. Gerçekten. Zaten orada silah alacak amına koyayım. Oraya da kurulmak zulüm amına koyayım var ya. Oğlum iki dağın arasına mı kursak acaba ya?
O zaman sıkıntı.
Niye yükseğe vurak? Kimse gelemesin. Bir biz inip çıkabilek rahat rahat.
Sağdan soldan işgal altında.
He?
Yarrak kimse gelemez. Bunlar her yere gelebiliyor kardeş.
Ya bir yol bir şey yaparsak gelemezlerse?
Orospu çocuğu.
Hadi bir şey varsa yapak.
Hepsini lootlamış. Hepsini lootlamış.
Hı?
Ya aynen amına sok hepsini.
Lan sende de yok mu amına koyayım?
Hepsini lootlamışsın.
Sende de çıkmıyor mu ki?
<laughs> Yürü gidelim.
Sende de çıkmıyor mu ki?
Yok.
Herkes de ayrı oğlum. Allah Allah.
Değil.
Ya hadi şurada iniyorum ben.
Ben oyuna girmeden yaptın ya.
Ananı sikeyim. Dur ben bir cam basmayı unuttum.
Oyuna girmeden kapakları açarsan kötü oluyor.
Ha, deseydin amına koyayım. O kadar zamandır oynamıyor oyunu amına koyayım ne bileyim.
Biliyorsun sandım amına koyayım.
Bak hele. Bak hele.
Hı, hı, hı.
Kardeşciğim bir saniye. Bak tam şura var ya şura. Şu ilerideki ağaç. Şu ileride bir taş var bak gördün mü?
He,
Onun oradaki ağaca inmeden size ekran yiyeceğim haberin olsun yani öyle bilgi vereyim dedim.
he. Hadi bakayım.
Arada böyle bilgiler hoşuma gidiyor.
Şu şarkıyı söyleyek.
Manifest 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 ya. Yapıyoruz kızlarımla manifest.
Ey.
Derenin içinden gidiyor.
Aha. Ya.
<laughs> Yarrağı yedik. Ya Burak söyleyecek ya da başka bir şey.
Hmm. Hı.
He. Sen fenasın kardeşim benim fenasın.
Burada sokaklar fazlacalar kovalar memurlar.
<laughs> Kekem kovalar fazlaca paralar. Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş var, saçımıza aklar düştü.
Onun bacını sikeyim.
Ne oldu lan? Korktun la? Ben de korktum amına koyayım.
Korktum lan.
Ana şey aldım la elinden.
Geldi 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 geldi.
Orospu çocuğu. Zaten canım az.
Geldi, benim de canım az geldi. Bak bak şeyde taş atayım da kaçak mı? Taş atayım da kaçak mı? <laughs> üç dört kişiler.
Dur ben onun bir bacısını sik.
<laughs> Gel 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 kaçak gel kaçak. Gel bak hele Kelvin de arkadan koşa koşa geliyor, gel gel.
Gir gir şu mağaraya gir, mağaraya gir, mağaraya gir, mağaraya gir.
Mağaraya girirsin yarrağı tekten yerim.
Taşak geçiyorum. Girme mal mağaraya.
He?
Yukarı çık yukarı. Heh. Mağaraya girme.
Soyumuzu sikerler bizim şu an mağarada. Bilgilisin değil mi?
Anamızı bilmiyorum.
<laughs> Gel bakayım.
He.
Şuradan yine geliyor ağaçlar. Ağaçların arasına ağaçlar.
Önünde köy var birader. Önünde köy var.
Benim mi? Yok canım, sen yanlış görmüşsündür.
G P S nasıl açılıyordu G P S?
Gel gel şuradan bir gidek. Burada kalırsak yarrağı yiyecek.
Dur bir G P S açmam lazım.
Gel aşağı in.
Yolu, yolu bulamadım.
Aşağıda kaldım.
Bekle, sakın beni bırakıp gitme.
Aşağı. <laughs>
Sakın beni bırakıp gitme. Sakın beni bırakıp gitme. Harbi diyorum, sakın beni bırakıp gitme.
Sence öyle bir şey yapabilir miyim? Sence öyle bir şey yapabilir miyim? Ha korkar kaybolurum ortadan.
G P S'i bulamıyorum amına kodumun çocuğu.
Gel artık amını sikeyim gel. <laughs> Aşağıda kaldım tek başıma.
Çok ters yöne gidiyorum. Üstüme geldi.
Orospu çocuklar dolanıyor sağda solda. Neredesin amına koyayım? Gel şuradan gidelim. Tamam la bu sefer gitmiyor gibi. Derken lap bir gidiyormuşum amına koyayım. <laughs>
Arkamdan biri e i ö diye bağırdı. Telefonu kaldırdın değil mi?
Neyi? Aha.
Ke-
Gördün mü bak bak bacısı siktiğim nasıl düştü öldü.
Ölmedi ki.
Ölmedi mi?
Su içiyor amına kodumun orospusu.
Taş yolladım. Taş attım. Taş attım. Taş attım.
Kaç kaç kaç, uğraşma, kaç, uğraşma, kaç.
Atmamışım ki, atamamışım ama içi boşmuş. Şap itmiş. Buradan düşsek ölür müyük la suya? La derin değil ki.
Ölün lan ölün.
Dur bir yürüyek, dur bir enerji olsun. Yarım. Yarım.
Hmm.
Yayına da kimse gelmedi bu sefer ciddi. Yani haklar amına koyayım. Dördüncü de gidebilir.
Kadır.
Fıttık.
Dördüncü deneyişten bu.
Ne?
Hı.
Anan arvadını sikeyim. Yanımdan zıpladı. Çaldaymış o çocuğu.
Kaç ki ben tek yiyeceğim. Bak sen ilaçların hepsini topladın. Ben de ilaç yok.
<laughs>
Vurdum bir de bana canım bir. Tek tokatlık canım var şu anda.
Tamam. Arkandan koşuyorum ben de. Burada görüntü çocuklar bir de fazla güçlüydüler. <laughs> Hamımıza koyarlar.
Ee,
Hamımıza koyarlar. Hamımıza. Dur bekle, enerjim bitiyor bekle. Orospu çocuğu bitmeyen bir enerjin de var. Beklesen azıcık. Amına koydum koydumun kaldı aşağı.
Ubisoft Forza'ya girdiğimde hani kaza yaptıydım da kolum yaralı yaralı oynadıydım. O geliyor aklıma.
Niye lan?
Ne bileyim. O aklıma kaldı.
Dur arkandayım dur. Evet kardeşim, problem neymiş biliyor musun? Problem, problem, problem power'daymış.
Evet, grafik. Oh my god.
He, yeni power alacağım yani ayrıca.
Nasıl söyledim?
Sen fenasın ya.
Nasıl söyledim oh my god'ı?
Sen, sen var ya. Sana bir şey diyeyim mi? Bazen diyesim geliyor ama sen duyaman diye demiyorum.
Ben genelde de olmuşum.
Sen olmuşsun. Beklesene.
Dede dede.
Harbi yayında bir kişi bile yok. Vacisini sikeyim. Koş amına koyayım koş. Buradaki koşma da çok yavaş amına koyacağım. Azıcık hızlandırak mı şu koşmayı ya?
Yok oğlum git.
Niye?